Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gölge ve Kemik'in dizisinden <laughs> bahsedeceğiz. Şöyle bir şey rica edeceğim. Eğer diziyi izlediyseniz yorumlara lütfen görüşlerinizi bildirin. Çünkü merak ediyorum insanlar da diziyle ilgili ne düşünmüş. Bunlar konusunda meraklıyım. Bu yüzden yorumlara da görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. İşte dizide en çok hoşunuza giden şey neydi? En çok hoşunuza giden karakter hangisiydi? En çok hangisinin daha iyi canlandırıldığını düşünüyorsunuz? Falan filan gibi diziyle alakalı yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Şimdi <laughs> Gölge ve Kemik'le alakalı ben bazı yorumlar yaptım. Kitap serisiyle alakalı. Ki kitap serisinde 2 yıl önce falan okumuştum. Ve hiç beğenmemiştim. Bu yorumda 180 derece dönüyorum. <laughs> Eğer dönen insanlardan hoşlanmıyorsanız bu videoyu izlemeyin. <laughs> Eğer beni kötü fikirlerimle hatırlamak istiyorsanız sadece o video aklınızda kalsın. Bunun uyarısını vereyim. 180 derece döndüm Gölge ve Kemik'e karşı. Tamamen döndüğümü ve artık Gölge ve Kemik serisini beğendiğimi söyledim. <laughs> Kitabın neden bu kadar beğenmediğimi aslında buldum. Şimdi Alina'nın bakış açısından kitabı okuyoruz. Tamamen Alina'nın bakış açısından. Yani ilk 1,5 kitaptan sonra değişiyorsa bakış açıları ben bilmiyorum ama 1,5 kitap boyunca biz tamamen Alina'nın bakış açısından seri okuduk. Benim sanırım seriyi bu kadar beğenmememin sebebi bu. Kısıtlı bakış açısı ve bence Leigh zaten bugün yazıyor olsaydı seriyi bu şekilde yazmazdı. Onu da söyleyeyim. Ondan o kadar eminim ki bu şekilde yazmayacağına. Bence kesinlikle ve kesinlikle kargaları daha erken kurguya dahil ederdi. En azından bir görünüm yaptırırdı onlara. Aynı zamanda çoklu bakış açısı olurdu. Şimdi Alina'dan benim ne kadar rahatsız olduğumu kitapları okurken, eğer bu Shadow and Bone kitap yorumu videomu dinlediyseniz, izlediyseniz anlamışsınızdır diye <laughs> düşünüyorum. Kız, yani benim karakter hiç hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi yani seriyi tamamlayamadım. Belki de sonrasında hoşuma gidebilirdi karakter olarak gelişimi vesaire ama yani ilk kitaptaki tavırları, düşünceleri falan filan bana çok salakça geldi. Malien'le olan aralarındaki ilişkide de hiçbir şekilde bağlantı kuramadım ikisiyle de. O yüzden yani Alina'yı sevmedim ben kitapları okurken. Ama artık oyuncusundan mıdır, niye bilmiyorum, dizideki Alina o kadar tatlıydı ki. <laughs> Gerçekten yani dizideki Alina'ya bayıldım. Önce gerçekten hiç kitaplardan daha iyi bir uyarlama izlememiştim hayatımda. Önce bunu söylemek istiyorum. Ama kesinlikle ve kesinlikle en azından ilk 3 kitap için konuşabilirim. Çünkü zaten Kargalar Meclisi'nin kurgusuna göre ilerlemiyor dizide. Ama ilk 3 kitap için ya da sadece ilk 1,5 kitap için <laughs> kesinlikle ve kesinlikle kitaplardan daha iyiydi dizi. Mesela bu Malien'i Malien benim kitaplarda hiç ilgimi çekmedi. Hani gerçekten zaten dediğim gibi yani ne zaman ölecek diye izliyordum Malien'i. Çünkü çok önemsiz bir karakter gibi hissediyordum. Ve hani Alina'ya karşı olan hisleri bana çok geçmedi. Alina'nın ona karşı olan bu platonik hislerini evet anladım. Ama ondan da hiç etkilenmedim. Yani aralarındaki o Malina çifti beni hiçbir şekilde etkilemedi. Ama dizide Yani gerçekten tam bir Malina shipper olduğumu buradan söylemek <laughs> istiyorum. Herkese. Alina ile Malien'i deli gibi shipledim. Yani gerçekten deli gibi shipledim. Darkling'le Alina'yı çok fazla shipleyemedim. Ve dedim ya, kitabı okurken ben bir sürü Darkling sahnesinde cringe olmuştum. <laughs> Yani çok abartıldığını düşünmüştüm o karakterin. Kusura bakmayın Karanlıkların Efendisi fanları. Yani siz de kusura bakmayın ama karakteriniz, bu çok sevdiğiniz, çok bayıldığınız karakteriniz bana o kadar fazla abartılan, doğru düzgün hiçbir numarası olmayan, yani daha ne diyeceğimi bilmiyorum, manipülatif, iğrenç bir insan gibi <laughs> gelmişti. Hani hiç etkilenmemiştim ama dizide de bu arada bazı sahnelerinde cringe oldum. Çünkü mesela şey yapıyor, çok dramatik ya. Orada Alina gelecek mesela çadıra, bu böyle arkası dönük falan bekliyor. Böyle dönüyor, böyle kafa hareketleri böyle. Sen nesin? Hani,
What are you?
A map maker.
ne yapıyorsun? <laughs> Tamam yarabbim. Gerçekten yani ne yapıyorsun? Git lütfen. <laughs> Git ve maliyeni getirin falan. O şekildeydim ama şunu söyleyebilirim Karanlıkların Efendisi'yle de ilgili. Ben Barnes zaten o kadar iyi oynamış ki karakteri. Benim bile hoşuma gitti bazı sahnelerde. Ve kesinlikle ve kesinlikle kitaptaki anlatılan Darkling'den daha tehditkar buldum. Daha etkileyici buldum. Çünkü oyuncusu zaten bayağı iyiydi ama gene bazı sahnelerde yani hani bu kadar da abartmasan mı <laughs> falan oldum. Ama biliyorum ki birçoğunuz o sahneleri izlerken, benim bu <laughs> yaptığım sahneleri izlerken yanıyorum falan filan diye izlediniz. Ama kusura bakmayın, ben öyle izleyemedim. Ya Darkling benim için hala biraz bir eksi ama oyuncusundan dolayı ve karakterin flashback sahnelerinden vesaire dolayı onun amaçlarını daha iyi anladım. Ve o karakter de bende böyle büyüdü biraz daha hani kitaptaki haline kıyasla en azından. Favori karakterimin bir keçi olacağını hiçbir şekilde beklemiyordum gerçekten ama oldu. Ya Nina ve Matthias için sadece hani heart eyes, anladınız mı? Sadece böyle gözlerimden kalpler çıkartabilirim onlarla ilgili. Onlarla ilgili söyleyecek tek bir olumsuz eleştirim bile yok. O ikisiyle ilgili konuşmaya başlarsam asırlarca susmayacağımdan korkuyorum. Bu yüzden de onları videoda birazcık kısa geçeceğim ama dediğim yani şeyi söyleyebilirim. Bu kitaplarda bize anlatılan zaten bir ilişkileri vardı onların ama biz hani o sahneleri ya ufak tefek flashbacklerle gördük ya da ikisi hani anlattılar. Yani çok net bir şekilde göremedik her sahnelerini. Ya çok tatlılardı ya, zaten diyorum ya bu enemies to lovers, bu düşmandan sevgiliye benim favori şeylerimden biri <laughs> kitaplardaki, yani çok hoşuma gidiyor. Ve hani Nina ve Matthias'ın o, neyse tamam, daha fazla bununla ilgili konuşmayacağım çünkü hem ağlayabilirim hem de susmayabilirim. Bu yüzden bu ikisini yapmak istemiyorum şu an bu <laughs> videoda. Bu yüzden susuyorum. Nina ve Matthias'la ilgili bu kadar. Ama çok iyilerdi. Yani David. Ya David'in gerçekten toplasan herhalde 5 dakikası falan gözükmüştür tüm dizi boyunca. Ama o kadar yani bu şeye <laughs> Kitap fırlattı ya Jasper'a karşılaştıklarında. Allah'ım onu yiyecektim. Yani David'i gerçekten kitaplarda ben David'i bu kadar okumadım ve sırf David için bile serinin devamını okuyabilirdim. Çünkü David'i gerçekten çok sevdim. Hani bir keçi Milo, iki David. <laughs> Hani bu şekilde gidiyor sıralama gerçekten. David'e bayıldım. Umarım gelecek sezonlarda onu daha çok görürüz. Çünkü oyuncusu da bence bayağı iyiydi. Ya ben gerçekten genel anlamda bu casting'den aşırı memnunum bu arada. Yani aşırı aşırı memnunum. Daha iyisi kesinlikle ve kesinlikle olamazdı. Çok beğendim. Çok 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 beğendim. Yani bütün oyuncular karakterlere bence çok uygundu. Bir de bu David'in <laughs> hani parmak kaldırıyor ya. Allah'ım yarabbim yiyeceğim. Bir de şey yapıyor. Hem parmak kaldırıyor hem de o sırada o karanlıkların efendisinin o hani parmak kaldırmak zorunda <laughs> değilsin falan diyor o tavrı. Yani gerçekten bayıldım. Bu ufak tefek sahnelere kesinlikle ve kesinlikle bayıldım. Yani çok çok tatlılardı. Çok iyiydi. Zoya. Zoya'yı gerçekten çok seviyorum ve kitapları da yeniden okuyacağım. Üzgünüm kendim için. Çünkü hiç okumak istemiyordum kitapları yeniden. Ya çünkü ya bilmiyorum ya o 1,5 kitap ya o kadar hoşuma gitmedi ki gerçekten yani o şeye çok gölge ve kemiğe çok aşırı bir fobim oluştu. Ama güzelleşebilir diye düşünüyorum devamında belki. Bilmiyorum yani bakacağız. Ama sırf şeyden dolayı şu an okumak zorundayım. Nikolay'ın hikayesi, yani bir arkadaşımla konuştum da seriyi okuyan. Nikolay'ın hikayesi birazcık bağlantılıymış. Gölge ve Kemik'le doğal olarak bağlantılı, zaten öyle olacağını tahmin ediyordum. Yani biraz aklın karışabilir dedi Gölge ve Kemik'i okumadan direkt Nikolay'ın hikayesine geçersen. O yüzden hani bir okuyacağım. Bir de zaten dedim ya David, Genya, ya şeyi merak ettim. Hani bu Genya nasıl sonrasında Darkling'e karşı döndü de Alina'nın yanına geçti? Çünkü dizide çok ciddi bir şekilde yani Darkling'i destekliyor. Hani o yüzden ona nasıl dönecek? Yani o aşamalar nasıl yaşanacak? Onu merak ettiğim için de biraz kitapları da okumak istedim. Kitapları okuyacağım büyük ihtimal. Yani o kadar kitaplara bok atıp <laughs> yani dakikalar boyunca kitaplara bok atıp şu an kitapları okuyacağım demem ayrı bir mesele ama okuyacağım çünkü mecburum. Ve birazcık da meraklıyım açıkçası. Herhalde dizideki gibi hayal edersem her şey daha çok hoşuma gidebilir. Kazın, Kez. Kaza kez diyemiyorum. Neyse. Kazın bakışları. Yani <sighs> bayağı iyiydi. Bayağı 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 iyiydi. Yani bunu nasıl anlatırım bilmiyorum. Mükemmel bir kaz örneği. Bunu belki şey yapabilirim. Bir koyabilirsem eğer
Saints.
Inej yaralandığında hani ya o kadar belli ki ona yardım etmek istediği ama yanına gidemediği. Yani gerçekten Kaneş kalbim. Inej'den bence bahsetmeme bile gerek yok. Inej benim kraliçem. Yani bu zamana kadar hep favori karakterimin Aelin olduğunu düşünmüştüm ama yani all time favori karakterimden bahsediyorum. Ama sanırım favori karakterim Inej de olabilir. Çünkü Inej'i ne kadar sevdiğimi gerçekten unutmuşum. Kitapları okuyalı bayağı oldu. Bu arada kitapları yeniden, ya bütün seriyi yeniden okumayı düşünüyorum dedim ya ve şey yapacağım büyük ihtimal. Hani bu hem Gölge ve Kemiği hem bunu hem de Nikola'nın serisini Ve bu sefer yapabilirsem gerçekten bir böyle okuma maratonu gibi yapmak istiyorum. Ama işte bayağı gözyaşlı olacak. Özellikle Kargalar Meclisi <laughs> serisinde okursam bayağı ağlayabilirim videolarda. Ama neyse bakalım yani. Ama böyle bir planım var. Bakacağız. Biraz rahatlarsam eğer okuldan. Çünkü okul bayağı yoğun. Yani Inej'le ilgili söyleyecek çok bir şeyim yok. Çünkü Inej zaten benim kraliçem. Yani bu kadar. Benim zaten kraliçemdi. Dizide de tam bir kraliçe gibi davrandı. Ve onunla ilgili başka söyleyecek hiçbir şeyim yok. Onu çok seviyorum. Jasper adı bile yeter. <laughs> Gerçekten üzerine konuşmayacağım. Yani harikaydı. Çok sevdim. Çok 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 sevdim. Lee çok tatlıydı. Bu setteki videosunu da izledim de. Yani orada da çok şekerdi. Nasıl duygulandığını ya bilmiyorum ya. Onun için çok mutluyum. Hani dizisi bu kadar, yani kitabının uyarlaması bu kadar güzel olduğu için. Ve hani gerçekten kalemini de çok beğeniyorum dediğim gibi. Hani Gölge ve Kemik serisini beğenmemiş olabilirim ama Kargalar Meclisi, yani Lee gerçekten favori yazarlarıma sırf o iki kitapla bile girer yani. O kadar muazzam kitaplardı. O yüzden yani o duygulandığımda hani bu işte tek tek işte bu Alina'yla sarılıyor, Malyen'le sarılıyor, onların oyuncularıyla. Yani o kadar tatlıydı ve o kadar yani o da duygulandı, ağladı falan filan videoda ve ben de izlerken ağlayacaktım çünkü yani evet bu senin yarattığın dünya ve biz şu an bunu izliyoruz. <laughs> Harikasın falan filan oldum yani o kadın için gerçekten çok tatlıydı. Ama yine Alina'nın bazı sahnelerinde sıkılmadığımı söylersem yalan söylemiş olurum. Çünkü Alina, yani o karakterlerden bahsediyorum. Yani Gölge ve Kemik karakterlerinden. Bana göre Kargalar Meclisi kadar ilginç olmadıkları için ve hiçbir zaman onlar kadar ilginç olamayacakları için ve onlara da zaten yani beğenmediğim için kitaplarda hani bu kadar beğenmeme şükretsinler. <laughs> Şükredin. Bu kadar beğenmeme şükredin. Yani çünkü dediğim gibi yani hani çok ilginç karakterler olduklarını düşünmüyorum. Ya en azından Alina'nın, Malyen'in. Yani bu ikisi hiç bence şey değildi. İlginç karakterler değiller bana göre çok fazla. Ama dediğim gibi yine hani dizide daha çok beğendim. Ama yani bir kaz olamazlar asla. Yani çok komplike karakterler Kargalar Meclisi'ndeki karakterler. Bu 6 karakterden de bahsediyorum. Yani biz dizide bunların 5'ini gördük tabii. Wylan'ı henüz göremedik. Çok komplike karakterler ve çok komplike geçmişler olduğu için çok ilginçler. Gölge ve Kemik de daha çok yan karakterler için geçerli. Mesela Jania'nın hikayesi çok ilginç gibi duruyor. Bir de şey beni rahatsız etti biraz. Yani bu Alina ve Malyen'in karakterleri çok böyle birbirleri odaklıydı. Yani hani Alina'nın ilk 4 bölüm boyunca falan filan hani bu yarayı sildirene kadar yani elinden tüm olayı işte Malyen, Malyen'e mektup yazıyorum. Malyen bana cevap vermiyor. Malyen neredesin? Malyen, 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 Malyen. Ya bir dur be kızım. Bir kendinle ilgilen. Grisha çıktın. Bir tane küçük saraya geldin. Garip sapık bir adam, Darkling'den <laughs> bahsediyorum. Seninle ilgileniyor gibi hani ona da zaten hemen düşüverdi de doğal olarak. Ama yani bir etrafına bak be. Düşünme şu Malyen'i yani. Gücünü şunu bunu öğren. Hani yeter. Malyen Malyen'e mektup yazıyor. Malyen mektuplarıma dönmedi. Her gün soruyor Jenny'e Malyen mektup. Ya ne? Ya bir unut artık o çocuğu. Yani şu an birazcık unutman lazım onu. Bunu fark et. Malyen için işte sürekli Alina'ya geri döneceğim. Alina'ya geri döneceğim. Seni almazlar oraya. Sen gerizekalı mısın? Arkadaşlarını da öldürttün. Bak Alina da aynısını yaptı. Alina da sırf şu şeye, neydi o şeyin adı? The Fold. O karanlık şeye.
Onun Türkçe adını unuttum diziden. O Fold işte, oradan bahsediyorum. Ya gireceğim diye işte Fold'a. Hani Maliye'nin peşinden. Bütün arkadaşları öldü onun yüzünden. Bütün haritacılar geberdi gitti gerizekalı yüzünden. Malyen de geyiği avlamaya gidecek işte Alina için. Çünkü Alina yani Mali'nin bütün karakteri zaten Alina. Bunun için geyiği aramaya gidecek. Orada da gene tabii arkadaşları onunla gelmek istedi bu sefer. Alina'nın yaptığı gibi onları zorla götürmedi ama onlar da geberiverdi. <laughs> Hani bu ikisi yüzünden bütün arkadaşları öldü iki tarafında ve keşke birazcık daha onların karakter gelişimine daha çok odaklanılsaydı daha güzel olurdu. Çünkü çok birbirleri odaklıydı. Yani mesela Alina'nın Malyen bitti, bu sefer Karanlıkların Efendisi başladı. Ya yine kendine odaklanmadı. Sanırım ben kitapta da bundan rahatsız olduğum için Alina'yı o kadar sevmemiştim. Mavi zambak sahnesi diyeceğim ve daha fazla <laughs> konuşmayacağım ama herhalde yani bak Karanlıkların Efendisi'nin bir sürü insan öldürdüğünü, zaten bu Fold'u yarattı. Hani bir sürü kötü şey yaptığını gördük. Ama bence yaptığı en kötü şey o mavi zambakları Alina'ya vermesiydi. Şimdi şu hoşuma gitmedi, şu detay hoşuma gitmedi. Şimdi kitaplarda ben şunu biliyorum, şu şekilde yaşandığını biliyorum. Darkling'e sadece Darkling diyorlar. Hani General Kirigan falan filan demiyorlardı. Karanlıkların Efendisi diyorlardı. Darkling'in adını ben yani ikinci kitabın ortalarına kadar ben onun adını hiç duymadım. Ve sonra işte kitapları bırakmaya karar verdikten sonra internetten sonunu merak ettiğim için sonuna baktım. Ve Darkling'in adının işte Alexander olduğunu öğrendim. Adını Bagra'dan başka kimse bilmiyordu. Annesinden yani. Alina'ya söylüyordu. Yani bu çok böyle heart to heart bir anda onlar için. Hani Alina'ya ismini söylemesi, yani gerçek ismini söylemesi. Çünkü bunun onun bir güvensizliği olduğuyla alakalı bir şeyler okumuştum. Hani ismi çok sıradan ama kendisi çok sıra dışı ya. İsmi konusunda bir güvensizliği olduğunu falan okumuştum kendine. Çok böyle çok normal bir şekilde hani ismini söylemesi falan filan Alina'ya. Yani bu değişiklik bence kitaptaki gibi kalsaydı daha tatlı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü zaten siz ona yeni bir isim vermişsiniz. Herkes Kirigan diyor. Hani ismini de söylemeye gerek var mıydı bilmiyorum. Çünkü kitapta dediğim gibi o detay çok güzel bir detaydı bence okumamama rağmen. Benim hoşuma gitmişti sonrasında. Okusaydım <laughs> beğenebileceğim bir detay olacaktı. Karanlıkların Efendisi'nin bu yayınlanışı kötü karakter olarak mesela bence daha etkileyiciydi. Ben kitapta hiç etkilenmemiştim. Çünkü dediğim gibi yine Alina'nın ağzından okuduğumuz için. Ben Barnes yani gerçekten bayağı iyi bir oyuncu ve ben kitaplarda Karanlıkların Efendisi'nin amacını çok da net anlayamamıştım. Empati mi kuramamıştım diyeyim. Sadece anlayamamıştım da değil ama gene oyuncu sayesinde ve o flashback sahnelerini gördük ya Darkling'e ait. Onlar da bence çok güzel olmuş. Çok güzel bir eklemeydi çünkü kitaplarda yine böyle bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Şimdi asıl konuşmak istediğim konuya geleceğim. Kargalarım. Freddie Carter'a aşığım. Freddie Carter'a aşık oldum. Mükemmel bir Cosbreaker oldu. Amita Suman harika bir Inej. Harika bir Inej. Gerçekten yani bu arada ben Amita Suman'ı ilk gördüğümde, yani Inej'in oyuncusunu ilk gördüğümde Inej'in bir masum tarafı vardı benim hayal ettiğim. Amita Suman'ın fotoğraflarında onu göremeyince birazcık şey olmuştum. Hani ya başka birini seçemezler miydi falan olmuştum. Sonra dizide izlediğim o masum bakışları da o Inej'in hani hayalimdeki o masum tarafını da çok iyi canlandırdığını düşünüyorum. Gerçekten kargaların hepsinden çok memnunum. Jasper keza aynı şekilde bayağı iyiydi. Jasper o atçı çocukla öpüştüğünde biraz bile ihanete uğramayan oldu mu?
Çünkü ben gerçekten Wyldon'u düşündüğüm için <laughs> birazcık ihanet uğramış hissettim. Dedim yapma, başkasını öpme, senin hayatının aşkı şu an Caterham'da seni bekliyor. Hani kenarda yazıyor ya böyle yerlerin adı. Caterham yazdığı anda zaten orada biz böyle kardeşimle çığlık attık. Gerçekten çığlık attık. Neye inanamıyorum, göreceğiz mi bu kadar erken? Çünkü ben şey diye düşünmüştüm açıkçası biraz. Biraz böyle fan servis bulmuştum kargaları göstermelerini. Çünkü fragmanlarda çok fazla gözükmüyorlardı. Daha çok böyle şeyler üzerinden yapılıyor gibi hissetmiştim tanıtımda. Hani Shadow and Bone üzerinden direkt, hani Alina üzerinden yapılıyor gibi hissetmiştim. Bu yüzden de ben kargaları açıkçası hikayede o kadar fazla göreceğimizi düşünmedim. Ama gayet böyle 50-50 yapmışlardı. Hani gayet gördük yani kargaları, bol bol gördük. Hatta beklediğimden çok çok fazla gördük ve bundan çok memnunum. Ne diyordum ben? Freddie Carter diyordum. Freddie Carter. Allah'ım yani daha iyi bir Kaz gerçekten ve ilk başta izlediğimde ondan da emin olamadım bak. Çünkü Kaz'ı oynamak kolay bir şey değil. Çünkü çok çok kompleks bir karakter olduğu için hani çok karışık bir karakteri var. Ve onu oynaması bence kolay değildi zaten. Ve o yüzden de başta bir hani emin olamadım ya iyi mi değil mi falan filan diye ama sonrasında o bakışları hani Kaz'ın zaten olayı belli başlı şeyleri o bakışlarıyla vermesiydi. Niye orta parmağımla göstereyim? <laughs> Bakışlarıyla vermesiydi. Ve hani Freddie Carter onu çok iyi yapmış. O Inej'le aralarındaki durum. Hani o işte Inej yaralandığında yani ona dokunamıyor biliyoruz. Ve bu arada bunu sorgulayan insanlar olmuş. Ne kadar kaba kıza bir kere bile dokunmadı falan diye bu kitabı okumayanlar. Kaba falan değil. Gidin de kitapları okuyun. Cahiller. <laughs> Gelin onlara sinirlendim. Benim Kaz'ımı eleştirmeyin. O benim minik katil bebeğim ve onu çok seviyorum. Ve ne yaparsa yapsın da arkasında duracağım karakterlerden bir tanesi. Inej de aynı şekilde. Bütün kargalarım aynı şekilde. Ve yani gerçekten çok güzeldi. Yani bu hani işte o Inej'e o bakışları gerçekten yani sürekli onların şey couple videolarını izleyip izleyip duruyorum bu arada YouTube'dan. Size de tavsiye ederim, izleyin. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Sadece biraz şey buldum. Kaz biraz daha şeydi. Daha fazla ifade ediyor gibiydi duygularını. Mesela kitapta çok çok uzun bir süre hani kitap serisinde ki kitaplarda daha uzun süredir tanışıyorlardı şu an dizide oldukları halinden. Inej'e açık açık sana güveniyorum, İşte sana ihtiyacım var. Böyle cümleleri hiçbir zaman söylemedi. Hatta içinden bile açık açık geçirmesine izin vermiyordu kendisine. Ama dizide direktmen hani sana güveniyorum, hani sana ihtiyacım var. Bunları çok açık açık söyledi. Yani bu değişiklik ya dedim ya olur o kadar. Açıkçası bence olmasa daha iyi olurdu. Yani tamamen onların ilişkisi ve Kaz'ın bu ona karşı olan tavrı platonik kalsa, hani biz anlasak ama Inej anlayamasa ben bundan daha memnun olurdum açıkçası. Çünkü kitaplarda bile çok daha fazla yol kat etmeleri gerekti Kaz'ın bunları açık açık söyleyebilmesi için. Henüz dizide o yolu kat etmiş değillerdi.
Ama dediğim gibi hani şey de olmadım. İğrenç işte neden bunu değiştirdiniz falan olmadım. Ama bence hani daha platonik kalmış olsaydı daha güzel olabilirdi. Zaten birbirlerine hiç dokunmadılar. Bundan çok memnunum. Birbirlerine dokunacaklar diye çok gerilmiştim. Ya işte bu hani Inej'in Kaz için kuralını bozması ve bir insanı öldürmesi. Yani o sahnenin kırılganlığı, ya gerçekten o ikisini aşırı beğendim. Favorilerim o ikisi gerçekten. Bunu açık açık söylüyorum şu anda. Zaten neden saklayayım ki? Ya bu arada benim gerçekten bu Kaneş hani favori çiftim de olabilir. Hani favori ship'im olabilir. Tüm zamanlardan bahsediyorum. Sadece Kargalar Meclisi'nden, yani bu Shadow and Bone evreninden bahsetmiyorum. Genel olarak benim favori çiftim olabilirler. Çünkü çok fazla insan shipliyorum. Ben zaten önüme gelen herkesi shipliyorum. Çünkü öyle bir insanım. Ama bu Kaneş hani açık açık birlikte değiller zaten bu arada. Kargalar Meclisi'nin sonu, yani ikinci kitabın sonu, işte bu Sahte Krallığın sonu bir tık ucu açık bitti o konuda. Ama biz yine de hani birlikte kalacaklarını biliyoruz ne olursa olsun. Hani açık açık sevgiliyiz, beraberiz, şuyuz buyuz olayı olmamış olsa da. Yani bence birlikteler. Kaz zaten Inej'in ona olan hislerinin bu derece farkında değil. Inej zaten Kaz'ın ona olan çoğu şeyinin farkında değildi. Kitabı okurken de bunları onların bakış açısından okuduğumuz için görüyorduk. Ama ikisi de kendi içinde dışa bunları yansıtmamalarına rağmen birbirleriyle alakalı öyle güzel şeyler düşünüyorlardı ki yani benim hani kitaplar boyunca okuduğum karakterlerin, çiftlerin veremediği duyguyu bana Inej ve Kaz hissettirdi. Bu yüzden de sanırım hani favori çiftim onlar. Çok fazla favori çiftim var bu arada ama işte en nazik şeyi, en nazik vibe'ı böyle nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama onlardan aldım. Ama bence beni anlayan anladı. Geri kalanınız umurumda bile. <laughs> Yani umarım herkes anlamıştır ama yani anladınız diye düşünüyorum. Ya bunu yaşamışsınızdır. Hani Kanej üzerinden yaşamamış olsanız bile illaki okuduğunuzda, shiplediğiniz bir çiftte bu duyguyu yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Kaz ve Inej'de onlar için çok ayrı bir videoda çekebilirdim. Çünkü o kadar bayıldım onlara. Şey hoşuma gitti. Hani Alina ile Inej'in mesela tanışmış olması hoşuma gitti. Ve kesinlikle ve kesinlikle şey diye düşünüyorum. Zaten bu arada Inej'in bıçaklarından birinin adı da Alina Stark oldu diye hatırlıyorum Kargalar Meclisi. Ha şey söyleyeyim, Zoya. Zoya benim ilk kitapta çok fazla yoktu diye hatırlıyorum zaten ilk kitapta ama benim ilgimi çeken karakterlerden biriydi. Zoya ve Genya. Genya ve David'e bayıldım. David miydi adı bilmiyorum. Genya ve David çok iyiydi. Çok tatlılardı. Zaten hani gerçekten toplamı da bir dakika onları yan yana görmüş olabiliriz ama o bir dakika her şeydeydi. Çok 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 tatlılardı. Gerçekten o ikisine bayıldım. Genya'nın şeyi görememesi bana çok enteresan geliyor. Hani onu yıllar boyunca taciz eden kralın yanına onu karanlıkların efendisi koymuş. Ve hala ona itaat etmeye devam ediyor bir şekilde. Tabii ki bu beyin yıkaması dediğimiz şey de zaten burada başlıyor da seni istismar eden kişiye biat etmenden başlıyor zaten bu durumlar. Ki böyle bunların örnekleri tarih boyunca da çok fazla oluyor. Yani gerçek bir şey. Ama yani gerçekten Genya artık uyansın, gözlerini açsın istiyorum. Çünkü çok tatlı bir karakterdi. Ve hani Alina ile onları BFF BFF görmek istiyorum. Kavgalı görmek istemiyorum. O şekilde yani Genya'yı da bayağı beğendim. Zoya'yı dediğim gibi daha fazla gördük ve Zoya'nın aktrisi de gerçekten çok iyiydi. Yani ben gerçekten çok ciddi ve çok içtenlikle söylüyorum ki normalde hiçbir zaman filmleri beğenmem. Ve beğenirsem çok ufak tefek şeyler beğenirim. Hani bu şu an mesela beğenmediğim şeyler.
Daha ufak tefek. Lee kısaca bir görünüm yaptı. İkinci bölümde mi yaptı bu görünümü hatırlamıyorum hangi bölümde yaptı ama bu hani Alina gücünü gösterdiğinde krala falan filan bu şeyin Karanlıkların Efendisi'nin yardımıyla. Orada onu sarılan, onu karşılayan insanlar vardı. Ona ilk sarılan kişi de Lee'ydi, yazar. Yazarın orada bir cameo. Neyse ondanı vardı yani. Gerçekten çok tatlıydı. Ama şimdi beğenmediğim ve saçma bulduğum birkaç bir şey var. Çok fazla değil ama onlara geçelim. Grishalar çok güçsüz. Ben gerçekten bu dünyaya girecek olsaydım Grisha olmayı istemezdim. Grishalar 50 tane şöyle şöyle yapana kadar, <laughs> hani Darkling dışındakilerden bahsediyorum. Böyle böyle yapana kadar onların herkes alnının çatından vurdu. Sen 50 saat el hareketleri yap. Bir de elleri bağlandığı anda tamamen güçsüzler. Hiçbir işe yaramıyorlar. Ne oldu şimdi? Keserim bulduğum bütün Grishaların eline. Öldürmeme bile gerek kalmaz ki sıfırsın. Grishalar o kadar abartılıyor işte Grisha ordusu işte bilmem ne ikinci sarayda kalıyorlar. Darkling onları koruyor. Onu asker bir Grisha askerine bedel yok işte bir neydi 50 asker bir Grisha'ya bedel bilmem ne falan filan. Bunların böyle sürekli konusu geçti geçti geçti. Grishalar hiçbir bok yapamıyor. Darkling dışındaki hiçbir Grisha hiçbir şey yapamadı doğru düzgün. Bir de işte Alina bir şeyler yaptı sonunda. Ama yani bu beni yani çok saçma, hani Grishaları niye bu kadar abarttınız ki falan oldum. Yani mesela rüzgarı çağıracak. Tam 30 saat şöyle yaparken Dan alnının çatından vuruldu. İkinci bölümde mi ne? Ben silah tutmayı tercih ederim yani. O dünyaya gelseydim mesela Jesper olmak isterdim. Evet bu doğru. Jesper ya da Inej ya da Kaz olmak isterdim. Ya bilmiyorum yani o el hareketleri ya 50 saat ben böyle yapana kadar seni 10 kere öldürürüm, anladın mı? O çok saçmaydı. Şundan rahatsız oldum. Şimdi Alina zaten kitaplarda şey değildi. Hani şu değildi, yarı şu falan değildi. Bu beni hiç rahatsız etmedi. Bence hani güzel olmuş. Bu çeşitlilik açısından da bu tarz aktörlere, aktrislere işe almaları benim hoşuma gidiyor artık. Çoğu bunu göz boyamak için yapıyor zaten bu dönemde ama yine de göz boyamak için de olsa değişiklik değişikliktir. Ve bu durumdan gayet memnunum. Önce onu söyleyeyim. Yani hiçbir şekilde ırkçı bir yaklaşımım yok başrolün ırkının değiştirilmesine. Hiçbir önemi yok benim için. Ben gayet memnunum Alina'nın işte yarı şu olmasından. Hiçbir sıkıntı yok. Beni şu rahatsız etti. Şu anki dünyamızda olan aynı ırkçılığı o fantastik dünyada da yaratmak zorundalar mıydı? Çünkü kitaplarda ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Mesela Alina'nın zaten işte dediğim gibi yarı şu diye herkes zaten ona zorbalık yapıp durdu. Küçükken de zorbalığa uğramış. Bunu mantıksız buldum. Çünkü kitaplarda böyle bir şey hatırlamıyorum dediğim gibi. Bir de zaten mesela bak ortada bir ırkçılık konsepti var aslında. Hani mesela bu Fyardalıların Grishalara olan bir ırkçılığı var. Onları cadı olarak görüyorlar. Yakıyorlar, öldürüyorlar. Hani mahkemeye bile doğru düzgün çıkarmıyorlar. Yani aslında sen bir ırkçılık da işliyorsun ve kendim bulduğum bir ırkçılık. Hani o yüzden o beni mesela rahatsız etmiyor. Ama fantastik bir dünyada yani bu şey mi demek? Hani hangi dünyada olursak olalım biz hiçbir şekilde birbirimizi kabul edemeyeceğiz. <laughs> Hani yani senin başrolün o dünyada da ırkçılığa uğruyorsa senin başrolünü Asyalı seçmenin de çok bir anlamı kalmıyor bence falan gibisinden bilmiyorum. Beni dediğim gibi rahatsız etti. Biraz sonra merak ettim. Dedim bu bir tek benim mi gözüme battı? Bu kadar hani ırkçılığı dünyamızdaki gibi işlemelere. Twitter'a baktım. İstiyorsanız siz de bakabilirsiniz. İşte bu Shadow and Bone Racism Diye ararsanız zaten direkt çıkar. Ben Twitter kullanmıyorum da normal aramadan merak ederek baktım, yani hesabım yok. O kadar merak ettim ve insanları da rahatsız ettiğini gördüm. Hani gerçekten büyük bir çoğunluğun hoşuna gitmemiş o ekleme. Yani dediğim gibi o gereksizdi. Yani hoşuma gitmedi. Alina'nın ırkıyla bir alakası yok. Onu da tekrar tekrar hatırlatıyorum. Ben sadece şu an dünyamızda olan aynı ırkçılığın o fantastik dünyaya uyarlanmasından rahatsız oldum. Çok içten bir şekilde <laughs> rahatsız oldum. Hiç hoşuma gitmedi. Ya dediğim gibi illa bir ırkçılık olacaksa zaten sen o Fjerdalıların Grishalara yaptığını, o bir ırkçılık mesela. Ve hani dediğim gibi Leigh'nin zaten kitaplarında da böyle bir şey olduğunu ben hatırlamıyorum. Yani evet, bu hoşuma gitmedi. Gerek yoktu bence. Hiç gerek yoktu. <laughs> Hani ırkçılığa kullandığınız yerleri başka şeyleri doldurarak harcayabilirdiniz. Bir de şey duydum bu arada, mesela eğer bekliyorsanız hani Nikolay serisini, Mart Yayınları bu Nikolay'ın ikinci kitabını yaza kadar mı ne ya da yıl sonuna kadar mı ne çıkaracakmış. Yani özetle dediğim gibi ben diziyi bayağı beğendim. Herkese de tavsiye ediyorum. Rahatsız olduğum ve saçma bulduğum yerler zaten çok fazla yoktu ama söyledim onları da. Ama hani bu diziye 10 üzerinden kaç verirsin derseniz de rahat yani 8 veririm, öyle söyleyeyim. Gerçekten bayağı iyiydi. Yani şey oldum hatta. Gerçekten kitaplardan iyi <laughs> bir dizi yapmayı başardılar mı? Yani cidden bu oldu mu? Ve beni şey konusunda çok umutlandırdı. Percy Jackson ve Dikenler ve Güller Sarayı'nın dizileri hakkında gerçekten çok umutlandım. Onlar için de çok heyecanlıyım. Bir önce çıkar umarım. Benim diziyle ilgili yorumlarım bu şekildeydi. Siz diziyi izlediniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Kitaplar mı daha iyiydi size göre? Dizi mi daha iyiydi? En sevdiğiniz oyuncu kim oldu? Serideki en sevdiğiniz karakter kimdi? Kaneş konusunda <laughs> beni destekliyor musunuz? Gerçekten çok iyi değiller miydi ya? Bir tek bana mı bu kadar geçti oyuncularda? Kitapta zaten aşırı geçiyordu da. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sık sık videolar atıyorum çünkü. Aynı zamanda Instagram hesabımı da aşağı bırakayım. Instagram hesabı açtım. Ne zaman açtığımı bilmiyorum. Yani genelde İngilizce paylaşımlar yapıyorum. Şu ana kadar <laughs> hep İngilizce paylaşım yaptım. Bu şekilde eğer takip etmek istiyorsanız takip edebilirsiniz. Onu da aşağı ben bırakayım linkini. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.